İnsanın yetiştirdiği öğrencileri olmalı. Öğretmen olmasa bile. Yazdığı bir kitabı olmalı en azından. Ya da yazmaya azmettiği. Tanımadığı, adını bilmediği insanlarda iz bırakmış olmalı. Birileri çevirmeli yolunu. Siz beni tanımazsınız ama ben sizi tanıyorum. Siz benim hayatımı değiştirdiniz demeli yıllar sonra. İnsanlara selam vermekten korkmak şöyle dursun. Tanımadığı onlarca insanın yüreğine dokunmalı. Sohbet etmeli. Dertleşmeli. Arkadaş olmalı. Sevmeli hayatı.
Sevdiğim mihriban.